Hadi git. Al çiftliği.
Her şeyi senin için yapacağım. Seni üzmelerine izin vermeyeceğim. İkimiz birlikte gideceğiz buradan. Sen doğduğun vakit bu yalnızlık da bitecek. Her şey çok başka olacak.
Her bir şeyi aldın değil mi?
Bakın. Hüviyet burada. Vekalet sureti de var. Tamam kurban oldum. Eksik yok yani.
Heh, hadi hayırlısı. Bakalım Halide Hanım vekaleti geri aldığını duyunca ne yapacak?
Ne yaparsa yapsın. Allah Allah. Neyse kurban olduğum ben gidiyorum. Kendine dikkat et tamam mı?
Tamam. Kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin. Sağ olasın. Selamünaleyküm Hafız.
Aleykümselam Ramazan.
Hayrola ne yapıyorsun?
Mahalleme bakıyorum Ramazan. Zorba bir adamın zulmü altındaki mahalleme bakıyorum.
Hadi kalk seni fabrikaya götüreyim ben.
Ne yapacakmışım ki ben fabrikada?
Oğlum sana orada bir iş ayarlarım ben, hadi.
Ben mahallemi bırakmam. Cemşir'den hakkımı alacağım.
Ya kurban olduğum alırsın. Ama böyle işsiz güçsüz acı acına olmaz ki ne? Cemşir ağayı yola getirene kadar diyorum, anlıyor musun? Kalk gidelim. Yürü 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 yürü.
Hayırlı sabahlar Halide Hanım.
Seyyare bacı. Gülizar'a söyle, artık odasından çıkabilir.
Baş üstüne. Oh, çok şükür.
Halide Hanım geldi mi?
Gelmedi Serap Hanım.
Kız! <laughs> Hadi bakalım gözün aydın. Mapusluk bitti. <laughs> Affedildin.
Sağ mı diyorsun?
Halide Hanım çıkabilir artık dedi.
Ay Allah'ım sana şükürler olsun ya. Demek sonunda o da anladı benim masum olduğumu. Ama kendi gelip söyleyemedi demek. Utandı tabii değil mi? Hmm. Yüzü yok tabii karşıma çıkmaya.
Kız sen ne deli karısın böyle? <laughs> Hadi hadi çok konuşma. İşler birikti. Ben bir başıma yetemiyorum. Hadi yürü. Hadi. Kız dur beni bekle. <laughs>
Zehra. Kız Hacer. Benim ya.
Nereden çıktın sen? Oy, oy. Gel otur gel.
Göreyim dedim, seni merak ettim. Pakize'ye sordum, o dedi burada kaldığınızı.
Ha öyle mi? Aman duyulmazsaydı, biliyorum bura Kemal'ın evi.
Yok yok, sen hiç merak etme. Kimseye bir şey demedim. Eh, nasılsın bakalım?
E nasıl olalım? Çitlikten ayrıldık ama iyiyiz çok şükür.
Maşallah. E, oğlan nasıl, sıhhati nasıl?
İyi iyi, çok iyi. E, Hacer, Cemşir nasıl? Tek başına idare edebiliyor mu?
Cemşir mi?
He, ben bebeği bırakıp bir türlü gidemedim. Ne oldu Hacer? Ne astın suratını?
Ben onu demeye geldim asıl.
Ne demeye geldin? Bir şey mi oldu Hacer? Konuşsana.
Dilden dillere başım alıp gidem gurbet ellere. Başım alıp gidem gurbet ellere.
Kimdir o?
Ben ben Reşit. Hayırlı sabahlar bacım.
Cemşir'e baktıysan...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.